Evet sevgili takipçiler, bu haftaki analizlerimizde GBP Japon yeni ile başlıyorum. Günlükte ve 4 saatlikte geçerli olan bir trend çizdim. Şu anda GBP Japon yeninde alım yapabileceğimiz net bir pozisyon gözükmüyor. Çünkü yani trendi kırıp aşağıya doğru yön alabilir. O yüzden yani böyle dipten çok ayrılmış, mesela Mart'ta başlamış. Yükseliş Mart'ta başlamış. Döngü ayı Mart'ta tekabül ediyor. Hemen hemen de Eylül'deyiz. Son çeyrekteyiz yani. Son çeyrekte yani bir düşüşün geleceğini ve buraları deneyeceğini düşünüyorum. Bunun için nereden pozisyona girilir? Bunun için trendin başından üst çizgisinden pozisyonuna girilebilir. Alt çizgiyi kırdığı anda da aşağıya kadar birlikte pozisyonda kalabiliriz. GBP Japon yeninde şu an şimdilik durum bu.